Esenlikle konu Bimer ve Cimer gibi uygulamaların insanlara televizyonlarla, radyolarla, basın yayın araçlarıyla ulaştırılıp insanların kendi haklarını haksız yollarla aramalarının giderilmesi. Bu açıklamayı özellikle basın yayın kuruluşlarına ve insanlara kendi haklarını haksız yollara tevessül etmeden aramaları konusunda belli bir çaba içerisinde olan insanlara yönelik olarak yapıyorum. Çünkü insanlar özellikle kendi haklarını başkalarına zarar vermeden, mesela bir internetle veya bir dilekçe hakkını bilimsel bir tarzda kullanarak eğer gerçekleştirmezler ise bu insanlar silahlarla, molotoflarla, bombalarla, taşlarla, saldırganlıklarla nice insanlara, kendilerine ve çevrelerine zararlı olabildiklerinden acil bir tarzda insanların bu konuda başkalarına zarar vermeden kendi haklarını arama tekniklerinin insanlara öğretilmesi gerekir. Günümüz insanları dilekçe kullanma hakkını bilmiyor mu? Bilmeyen var. Günümüz insanları Bimer ve Cimer'i bilmiyor mu? Bilmeyen çok. Hatta bu ülkedeki seçmen sayısı elli milyona yakın olmasına rağmen şu ana kadar yapılmış CİMER Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne başvuru sayısı elli bine yakın. BİMER'e yapılan başvurusu ise bir yıldan, bu yılın başından şimdiye kadar henüz sekiz yüz bin bile olmamış. Halbuki elli milyon tane insanın her birisi ki on sekiz yaşından büyük olan insanlar, her bir tanesi bir tane BİMER başvurusu yapmış olsaydı elli milyon tane başvuru olurdu. Ne demektir? yedi sekiz ay geçmiş, hala da insanlar, bu seçmen olan insanlar, oy veren insanlar bir tane bu ülkenin sorunlarının veya çevrelerinin, yakınlarının sorunlarının giderilmesi için bir tane internet başvurusu yapmamışlar. Tamamen tüm insanlar, bu tüm seçmenlerin hepsi böyle bir başvuru yapmış değildir. Yoksa yapan insanların sayısı henüz yedi yüz bin ile sekiz yüz bin arası. Ki o başvuru yapan insanlar da defalarca aralarında tekrarlayan insanlar olabildiklerinden onlar da sayı olarak daha bir aza düşürülebilir. Bir şahıs yüzlerce başvuru da yapabilir.
Bundan dolayı özellikle medya kuruluşları bu konuda ciddi oranda sorumludur. Sen insanlara çikolata reklamı yapıyorsun, insanlara ahlaksızlık reklamı yapıyorsun, insanlara oyun eğlence reklamı yapıyorsun. Fakat sen insanlara kendi haklarını nasıl arayacaklarını öğretecek bir dakikalık, hatta otuz saniyelik böyle bir reklam oluşturuyor, oluşturmuyor isen bu senin vicdan sorumlu olmanın kanıtıdır, göstergesidir. İnsanlar başkalarının haklarını arayabilmeleri için onlara yol gösterici olmak zorundalar. Mesela şu an bu ülkede kaç tane insan internetle mahkeme açma hakkına sahip olduğunu biliyor. Bir avukata belki kaç yüz lira para yedirecek, daha sonra mahkeme açılabileceğini zannediyor. Hatta belki mahkeme açmanın ücretsiz olduğunu bilmeyen insan var. İnsanlara kendi haklarını nasıl arayacakları öğretilmez ise insanlar ya aşırı korkaklaşır ya da aşırı saldırganlaşır. Bu durumun olmaması için aşırı korkak ve aşırı saldırgan insanların olmaması için insanlara basın yayın kuruluşlarının bunları tanıtması gerekir. Televizyonlarda, radyolarda, gazetelerde, dergilerde bunların tanıtılması lazım. Namuslu, dürüst olan insanların bu konuda insanlara kendi haklarını nasıl arayacaklarını öğretmeleri gerekir. Yoksa bunun sonucunda işte cinayetler, sakatlamalar, yaralamalar, insanların birbirlerine ciddi oranda zarar vericilikleri olabilir. Oluyor ve ciddi kalıcı veya sonuçta insanlara olumsuz durumlar gerçekleşiyor. Ne olursa olsun bu sorunun çözülmesi için herkesin kendi çevresini bu konuda bilgilendirmesi gerekli. Mesela baktın ki bir yerde temizlik iyi yapılmamış. Bir mera aktar. Baktın ki bir yerde elektrik lambası çalışmıyor. Bir mera aktar. Baktın ki bir yerde bir görevli yerinde değil. İşe gelmiyor, işi umursamıyor. Gerçi insanların ihbarcı olmasını pek uygunlamıyorum. Fakat eğer sen toplumsal bir görevle görevli olmanı ihmal ediyor isen, insan hakkını ihlal ediyor isen, orada o insanın şikayet edilmesi insan menfaati için eğer bir etki oluşturacaksa o da yapılabilir. Fakat açığa çıktığında utanmaman şartıyla, Ezilmemen, böyle kafanı eğmemen şartıyla. Tersine açıkça bak ben ihbar ediyorum, ben bunu bak iletiyorum diyebilmen, hatta demiş olman şartıyla. Yoksa gizli yollarla bunu gerçekleştirmen, gizlide bir türlü, açıkta bir türlü olup ikiyüzlü olma gibi bir durumun olmaması gerekir. O yüzden ihbarcılık özellikle dürüstlükle sorumlu olduğundan dolayı insanların açığa çıktığında kendilerini inkar edecekleri veya açıkça üstlenmeyecekleri şikayetlerde bulunmamaları gerekli. Tersine üstlendikleri şikayetleri yapmaları gerekli. Ve öyle nice şikayetler var. Mesela şahsa diyorsun bak seni şikayet ederim, nereye şikayet edersen et diyebiliyor. İşte böyle durumları insan açıkça şikayet etsin. Nice zulümler, nice işkenceler, nice haksızlıklar, yolsuzluklar, rüşvetler, nice olumsuzluklar var. İşte sen bunları insanlara öğreteceksin. Cimer ve Bimer başvuruları. Kaç tane insan biliyor ki Cimer diye bir başvuru sistemi var. Ve Cimer'in, Bimer'in kendisine de bu eleştiri yapıyorum. Siz sorumlusunuz. Bir elma armut satan insan bile elmasını armutunu nasıl satabileceğini hesaplar, bu amaçla reklam yapar. Siz şu ana kadar bir defa bir televizyon kuruluşunda Bimer'in, Cimer'in bir dakikalık, iki dakikalık bir reklamını yaptınız mı? Bir domatesin patatesin reklamı bile yapılıyor. Bir çikolata reklamı, bir gofret reklamı ne kadar yapılabiliyor? Siz bu insanların haklarına bir sakız, bir gofret, bir çikolata kadar da mı değer vermiyorsunuz? Siz münafıksınız bu konuda. Siz samimi değilsiniz, dürüst değilsiniz. elli milyon tane seçmenin olduğu bir ülkedeki Bimer ve Cimer sayısı eğer iki milyon bile değilse bu sizin samimiyetsizliğinizi gösterir. Siz bu insanların samimi olarak dertlerinin azalmasını isteseydiniz bugün ne asker, ne polis, ne halk yaralanırdı, kurşunlanırdı, sakatlanırdı, öldürülürdü. Siz kendi zevkinizin, çıkarınızın derdine düşmüşsünüz. Bir domates satıcısının kendi domatesini satma samimiyeti kadar insanların kanlarının akmalarının sonlandırılması konusunda samimi olmadığınızdan dolayı bu işler oluyor. Medya sahipleri, sizler de samimi değilsiniz. Siz kendi menfaatiniz için attığınız taklaların yüzde birini bu insanların kurtuluşu ve düzelmesi için atsaydınız bugün bu kadar kanlar akmazdı. Tersine bir yerde eğer ilgi çekici bir haber varsa, bir kavga varsa özellikle o bilgiyi insanlara sunarak bir ilgi çekicilik düzeyinde olmayı, insanların önemsedikleri bir haber kaynağı düzeyinde olmayı veya haber verisi sunucu niteliğinde olmayı isteyebiliyorsunuz. Cümle oluşturmakta yetersizliklerim olabiliyorsa özür arzıyla, bu konuda yetersizliklerimden dolayı özür arzıyla, özür arzıyla, özür arzıyla. En azından dert anlaşılsın. Olabilir ki sürçü kelam veya cümle yetersizlikleri, anlatım bozuklukları konuşmamda var. Fakat en azından dert anlaşılsın. İşte nice sorunlar çözülebiliyor. Ve bu konuda öyle bir ciddi sorunlar var ki sadece Bimer ve Cimer dürüst bir şekilde bu ülkede çalışsaydı, ülke beş kat daha hızlanırdı. Ülkenin gelişimi bilimde, teknolojide, adalette, insanların sorunlarının sonlandırılmasında çok ciddi oranda bir mesafe oluşuyor. Fakat daha şahıs bilgisayar kullanmayı bilmiyor. Hatta yüz ellinin yüz elli numaralı telefonun direkt başbakanlık olduğunu acaba insanların kaçta kaçı biliyor? Artı madem ki bir yüz elli direkt başbakanlıksa bir de direkt yüz altmış oluşturulsun, o da Cumhurbaşkanlığı mesela. Bir telefon numarası oluşturulsun ve bunlar ücretsiz olsun. Sen ne için hani insanların kendi haklarını aramaları konusunda onlara olanak, onlara bilgilendiricilik konusunda yardımcı olmuyorsun? Ne için sen insanların olabildiğince kendi haklarını hızlı bir şekilde alabilmeleri için onlara destekçi olmuyorsun? Bir televizyonun haber programlarına bakılsa sabahtan akşama kadar, hatta yirmi dört saat boyunca yayın yapan televizyonlar, bir bakılsa bunlar ne yayınlıyor? İnsanların sorunlarının giderilmesi, toplumun mağduriyetlerinin giderilmesi, aç kalmış, perişan kalmış, evsiz kalmış, işsiz kalmış, mesleksiz yetişti kalmış, ciddi bir tarzda eğitilmemiş, ailesi tarafından sokağa atılmış, istenmeyen, tiksinilen, bundan dolayı zamanla hırsızlaşan, mafyacılar, mafya çirkefliklerine bulaşabilen insanlar ve bunların giderilmesi için neler yapılıyor televizyonlarda? Oyun eğlence, oyun eğlence. Bir internette en fazla insanların girdiği siteler oyun eğlence. Bir Google Player'de, bir YouTube'da en fazla belki insanların girdiği konular oyun eğlence. Fakat bir de sen bir dürüstlükle alakalı bir video oluştursan, acaba kaç tane insanın derdidir, umurudur? Kaç tane insanın önemsediği bir durumdur? İnternette bakıyorsun, dürüst bir açıklama var, samimi bir açıklama var. Çok da böyle hani insanların ilgisini çekmemiş. Fakat bir de insanların özellikle ilgisini çeken, Videoların neler olduğunu insan araştırdığında, araştırmak da gerekmiyor zaten, kendileri ortada. Arife işaret yeter. Gerisini söylemek gerekmiyor. Siz neye dert diyorsunuz? Ne, ne derdindesiniz? Amacınız ne? Konuyu kısaca şöyle belirt, şöyle belirtiyorum. Özellikle bu basın, medya, kitle iletişim araçlarını ellerinde bulunduran insanlar, BİMER'in ve CİMER'in bizzat kendileri bu işle uğraşıp bu hak arama yöntemlerini insanlara tanıtmak zorundalar. Özellikle televizyonda. İnsanlara her gün mesela beş dakikalık bir reklam yapılsa binlerce insan kendi haklarını aramayı becerebilecekler. Deniliyor yok ne için polise taş atılıyor. Şimdi peki bu insanlara kendi haklarını ne oranda öğretmi, öğrettin ki? Sen küçük yaştayken çocuklara müzik dersi veriyorsun. Çocuklara oyun eğlence ile onların vakitlerini tüketiyorsun. Onlara vakit harcayıcı tarzda yöneliyorsun. Peki okullara bir de bir insan hakkı dersleri yerleştir. İnsan hakları eğitimi. İlkokul birden itibaren bu çocuk öğrensin ki başkasının silgisini izinsiz kullanması dürüstlüğe aykırıdır. Bir insanın isminin kısaltılması dürüstlüğe aykırıdır. Yere düşmüş olan bir çocuğa gülünmesi dürüstlüğe aykırıdır. Bir çocuğun yanlış yaptığı bir soru nedeniyle ona gülünmesi öğrenci ahlakına aykırıdır. Öğret bunları. Eğer bir çocuk sınıfını kopyayla geçerse bakan olduğunda bu insan niye rüşvet almaz? Ne için yolsuzluk yapmaz? Öğret. Zorunlu dersin hukuk dersi olması lazım okullarda. Zorunlu dersin hukuk dersi olması lazım. İnsanların din dersi yerine hukuk dersini özellikle almaları gerekir. Çünkü bir insan dürüst olmaz ise, dindar da olsa, dinsiz de olsa, Yahudi de olsa, Müslüman da olsa, ateist de olsa, bu insan insanların başına bela olur. Fakat bir insan dürüst değil ise, bir tümceyi düzeltiyorum. Bir insan işte dürüst ise hangi görüşte olursa olsun sonuçta insanlara faydalı olur. Önce insanlara dürüstlüğün öğretilmesi lazım. İnsanlara kendini istemediğini başkasına yapma, hak ve vefa sahiplerine kendini istediğinden fazlasını iste. Zararına da olsa doğruluktan ayrılma. Suçunu ve suçluyu açıkla, itiraf et.
Kendini ve çevreni düzeltmek için şimdiden başla, ertelemek zorlaştırır. Bunları özellikle ciddi bir tarzda insanlara öğret. Her bir sınıfta bir ahlak köşesi olsaydı, insanlar her gün orada o güzel sözleri okusalardı, bu insanlar zamanla düzelmezler miydi? Her bir cezaevinde güzel sözler asılı olsaydı, insanlar o cezaevindeki güzel sözlere bakıp zamanla kendilerini düzeltmeye çalışmazlar mıydı? Tek bir söz bu insanların düzelmesi için yeter. Kendini istemediğini başkasına ve başka varlığa yapma. Başka varlığa hayvan, bitki, canlı, cansız her şey. Bir bitkiye bile kendini istemediğini istemeyeceksin. Keyfi olarak onu koparmayacaksın. Bir hayvana bile tekme vurmayacaksın. Soğukta bırakmayacaksın. Hatta keyfi olarak yemeyeceksin. Hayvanı avlamayacaksın. Piliç, kuzu eti yemeyeceksin. Hani nasıl ki insan yavrusunun eti daha bir tazedir. Fakat ihtiyar olan bir insanın eti daha bir böyle tazelikten uzaktır. Fakat sırf insanların yavru düzeyindeki çocukları eğer etleri tazedir diye nasıl ki bir hayvan tarafından yenilmesini sen kabul etmiyor isen, sen ne için bir hayvanın yavrusunu yiyorsun ki? Dünyada mesela hayvansal gıdaları yemeyen insanlar var. Ve bu dürüstlüğe daha bir yakındır. Hayvan eti yemeye oranla. Sen eğer olayı insanı merkezileştirerek değerlendirirsen hayvan eti yemeyi isteyebilirsin. Fakat eğer sen erdemi, şerefi, merhameti, adaleti, evreni merkeze alarak olayı değerlendirirsen, kendini aradan çıkararak olayları değerlendirirsen, anlarsın ki bir hayvanın yavrusunu, piliç ve kuzuyu yemek dürüstlüğe ihanettir. Konuyu uzatmıyorum. Özellikle bu medya sahiplerinin, televizyon sahiplerinin Bimer'i, Cimer'i veya buna benzer yolları insanlara acil öğretmesi, Bimer ve Cimer'in de acil bir tarzda bunların televizyonlarda, basın araçlarında insanlara tanıtılması için çabalaması gerekli. Esenlikle.